Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere üniversiteye hazırlık düzeyinde çeşitli kitaplarda, yayınlarda bulunan bazı hatalı problem türlerini tanıtmak istiyorum. Bunlar türev, integral ya da fonksiyonlar kavramı içinde görülebilen hatalar. Ama bence temelinde fonksiyonel denklem çözümleri ile ilgili bir sıkıntıdan kaynaklanıyor. Tüm bunların nedeni budur. Ve bu hatayı daha iyi yakalayabilmek için önceki videolarımızda da bahsettiğimiz Cauchy fonksiyonel denklemi 1, 2 vardır. Bunları incelerseniz hatanın merkezini çok daha iyi biçimde yakalamış olursunuz diye tahmin ediyorum. Peki öncelikle ekrandaki sorumuza bakalım. 2007 yılında üniversiteye giriş sınavında bu gördüğünüz problem sorulmuştur. Bu soruda aslında herhangi bir hata yoktur. Fakat bundan esinlenilerek yazıldığını düşündüğüm birçok problem var. Esinlenme yapılabilir, yazılabilir tabii ki. Ama esinlenme yapılırken arkadaşlar bu problemin kendi içinde bir teorik altyapısı vardır. O göz ardı edildiği için, o altyapıda Cauchy fonksiyonel denklemi oluyor esasında. Bu göz ardı edildiği için hatalar ortaya çıkabilmektedir. Şimdi öncelikle bu bir numaralı sorunun iki farklı yolla çözümünü hızlıca bir yapıp çözümü tamamlayalım. Sonra da bahsettiğim diğer hatalı türdeki sorulara göz atalım. Burada ne deniyor? Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f fonksiyonu için verilen bir eşitlik var. Fonksiyonel denklem diyoruz bu tür eşitliklere. Ve bir limit ifadesi görüyoruz. 3'e eşit. Bu durumda f üssü 1 kaçtır? Bu arada fonksiyonun gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir olduğu verilmiştir. Buna dikkat edelim. Bu önemli bir bilgi. Çözüm yöntemlerinden birisi arkadaşlar, y'nin yerine h yazıp fx artı h eksi fx bölü h yazarak sonra limit alarak türevin tanımını elde etmektir. Türevin tanımından bunu yapabiliriz. İkinci bir yolda her iki tarafın x'e göre türevini alarak ilerleyebiliyoruz. Problem çok tanıdık gelecektir. O yüzden detaylarını hızlıca atlayalım. Dediğimiz işlemleri yaptığımız zaman burada sol tarafta türevin tanımı oluşmuş oluyor. Ve f türevlenebilirdir denildiği için böyle bir limitin gerçekten var olduğunu biliyoruz. Diğer tarafta ise elimizde fy artı veya fh artı xh kalmıştı ve bunların hepsini h'a böldük. Fh bölü h, h sıfıra giderken bu limitin değeri 3 olarak verildi. X h bölü h ise h'lar sadeleşince x olarak kalacaktır. Böylece f'nin türevi 3 artı x oluyor. Ve bizden burada x yerine 1 bırakırsak istenen değeri 4 olarak bulmuş oluyoruz. Bir çözümümüz budur. Bir diğer çözüm yöntemi de dediğim gibi x'e göre bu eşitliğin türevini alabiliriz.
F üssü x artı y eşittir. Y'yi burada sabit sayı gibi alıyoruz. Dolayısıyla eşittir f üssü x artı fy sabit sayı olduğu için türevi sıfırdır. X, y'nin türevi de arkadaşlar y olarak gelecektir. Ve elimizde f'nin sıfırdaki değerini de veren bir eşitlik var. Biz buradan f0'ın 0 olduğunu görebiliyoruz. X ve y yerine 0 yazarsanız f0 eşittir 0 çıkacaktır. Türevlenebilir bir fonksiyonumuz var. Şimdi h0'a giderken f0 değeri 0'a yaklaşıyor. Pay ve payda 0'a yaklaştığı için burada L'Hopital kuralını kullanalım. Pay ve paydanın türevlerinin oranını alabiliyoruz. Dolayısıyla f üssü h bölü 1'in biz limitini alabiliriz. H 0'a giderken bu şekilde de yapabiliriz. Burası f üssü 0 değeri olmuş oluyor ve 3'e eşittir. Bunu bulduk. Bizden istenen şey 1 için değerdi. O zaman x yerine 0, y yerine 1 bıraktığımız zaman bu eşitlikte f üssü 1 eşittir f üssü 0 artı 1 olarak elde etmiş oluyoruz. F üssü 0 değerimiz de 3'e eşit olduğu için buradan 3 artı 1 4 diye yine aynı sonuca ulaşmış oluyoruz. Problemi bu şekilde hatırlamış olmalısınız. Şimdi 2 numaralı soruda benim kasten içine bir hata bıraktığım bir problemi göreceğiz. F R'den R'ye şeklinde tanımlı f fonksiyonu için f3 değeri 2'ye eşit ve her x y gerçel sayısı için bir eşitlik veriliyor. Bu durumda f üssü 1 kaçtır diye sorulmuş. Önceki Cauchy fonksiyonel denklemi 2 videomuzda aslında bu problemi yazmıştık. Fakat orada bir fark vardı. F için süreklilik şartı vermiştim. Cauchy fonksiyonel denkleminde şu toplamsal fonksiyonu aldığımız zaman böyle bir eşitlikle ilgili bir bilgimiz vardı. Süreklilik şartı kritik bir şart idi burada. Bu verildiği zaman bir doğrusal fonksiyonlu çözüm elde edebiliyorduk toplamsal fonksiyon için. Bunu hatırlatmakta fayda var. Peki vermezsek ne oluyordu? Vermezsek süreklilik şartını o zaman sınırlı olmayan x, y ekseni şu çizilirse belli bir aralıkta çok büyük ve çok küçük değerler alıp belli bir aralıkta sınırlanamayan, yani dolayısıyla ölçülebilir bir fonksiyon değil, Riemann anlamında integrali yok, Lebesgue integrali yok, sürekli değil, türevli değil. Böyle bir fonksiyon. Buna Hamel fonksiyonları ya da Hamel fonksiyonları dediğimiz türde çözümleri vardı. İşte süreklilik bize o tür türevlenemeyen çözümlerden kaçınmamızı sağlıyor. Problem içerisinde tabii dolayısıyla neyi burada bizim vermemiz lazım? F üssü 1 soruluyorsa f'nin türevlenebilir olduğunu vermek gerekiyor. Problemdeki kritik eksiklik budur arkadaşlar.
Yani biz böyle bir eşitlikten f'nin türevlenebilir olduğunu çıkaramıyoruz ki süreksiz çözümleri de var zaten dediğim gibi. Dolayısıyla bu verilmesi zorunlu bir şarttır bunun hesaplanabilmesi için. Bunu yazdığımız zaman ne oluyor? Türevlenebilirdir dersek f için. O zaman problemdeki sorun ortadan kalkmış oluyor. Bazı problemlerde sorunu bu şekilde kolaylıkla ortadan kaldırabilirsiniz. Bazılarında ise de ne yaparsak yapalım soru toparlanamıyor. O türlü örneklerimiz de olacak. Bunu kısaca şöyle ifade edelim. F türevlenebilirdir diye verilmediği için f üssü bir değeri olmayabilir. F fonksiyonu R'de, reel sayılarda türevlenebilirdir diye verilirse o zaman şu türlü bir çözümümüz olduğunu önceki videomuzdan da biliyoruz. Cauchy fonksiyonel denklemi yardımıyla çözmüştük. Ve verilen f3 eşittir 2 bilgisi yardımıyla da artık biz burada c sabitini bulabiliriz. Eksi 1 diye. Buradan da bu fonksiyonun türevini x kare eksi 1 buluruz. F üssü 1 sorulan değer de kolayca hesaplanabiliyor. 0 diye elde etmiş oluruz. Sıradaki sorumuza bakalım. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Her x y reel sayısı için bir fonksiyonel denklem veriliyor. Bu durumda f üssü x kaçtır? Arkadaşlar yine böyle şeyler görünce ben şundan şüpheleniyorum. Acaba bu da bir tür bizim Cauchy denklemine benzer bir şey oluşturabilir mi? Dolayısıyla biz oradan sürekli olmayan çözümler elde edebilir miyiz? Ya da denklemin çözümü var mı yok mu? Bu tür şeylerden şüpheleniyorum. Yani ilk olarak aklıma gelen şey şu oluyor. Acaba türevli diye verilmediği için soruda f reel sayılarda türevlenebilir vesaire bir koşul vermediği için oradan bir arıza çıkar mı diye aklıma geliyor. Öncelikle fonksiyonun türevlenebilir olduğunu varsayalım. Hadi o şart yazılmış olsun. Onu varsayalım. Birinci hata bu. Bir kere türevlenebilirdir diye verilmesi lazım ki f üssü x ile ilgili bir şey söyleyelim değil mi? Yani bazı özel durumlarda türevlenebilirdir diye verilmese bile fonksiyonel denklemi çözüyoruz ve bir veya birkaç çözüm çıkıyor diyelim. Onlar da polinom türü fonksiyonlar oluyorsa o zaman polinomlar her yerde türevlenebilir olduğu için öyle bir bilgi ekstradan vermeye gerek kalmayabilir. Ama yine de bir soru işareti oluşturuyor akılda. Peki, şimdi biz burada klasik olarak türevlenebilirmiş gibi varsayıp bazı işlemler yapmayı deneyelim. Baktığımızda türevin tanımını getirecek olan fx artı y eksi fx ifadesini oluşturalım. Sonra her tarafı y'ye bölerek y sıfıra giderken limit alalım. Tıpkı 2007 ÖSYM sorusunda olduğu gibi. Ben burada y yerine h yazdım. Fx artı h eksi fx bölü h'ın h sıfıra giderken limitini aldık. Diğer tarafta ise x kare y eksi, buraya h koyduk, eksi xh. Bu ifadeyi h'a bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla oradan x kare eksi x elde etmiş oluyoruz. Burası h'a bağlı olmadığı için sabit bir ifade bulmuş olduk. Diğer tarafsa türevin tanımıdır. Dediğim gibi hani bunun f üssü x olduğunu söylemek için f'nin türevlenebilir olduğunu problemde verilmesi gerekiyor. Bunu bu şekilde kullanacaksak çözümde. Peki ama yine de hadi bunu bulduk diyelim. Böyle bir şey yaptık.
Buraya ben hatalı çözüm yazdım. Gayet temiz çıktı hocam, hiçbir sorun yokmuş. Çok basit bir soru. Nerede hata? Hata nerede var? Bakalım arkadaşlar. Bu fonksiyonel denklemi ben çözmeye çalışıyorum. Bunu sağlayan bir fonksiyon var mı yok mu? Buraya göre baktığınızda türevi ikinci dereceden olduğuna göre kendisi kübik bir, değil mi? Polinom fonksiyonu olsa gerek diye bunu düşünmeliyiz. Ama ben ana verilen denkleme bakıyorum. Türev şartı falan da kullanmadan bunu inceliyorum. Şimdi burada x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 bırakalım. Burası da f0 oldu. Dolayısıyla biz burada fy elde ettik. Fy eşittir. Burada f0, x yerine 0 yazdığımız zaman gitti. Her y için fy'nin f0'a eşit olduğunu, yani sabit bir c değeri gibi olduğunu anlıyoruz. Yani f fonksiyonu sabit bir fonksiyondur. Dolayısıyla burası c sabitine eşittir. Buraya da c yazabilirsiniz. Sol taraf c'dir. Sağ tarafta c artı x kare y eksi xy'dir ve bu her x y gerçel sayısı için sağlanıyor mu? Kontrol edelim. Sağlanıyor mu? Sol taraf sağ tarafa özdeş olarak eşit mi? Hayır değil arkadaşlar. Ana denklem sağlanmıyor. Dolayısıyla bu olası tek çözümümüz olan sabit fonksiyon da bunun çözümü değildir. Dolayısıyla fonksiyonel denklemin hiçbir çözümü yoktur. İşte sıkıntı burada büyük olmuş oluyor. Yani buna türevlenebilir gibi bir şart eklemek de soruyu kurtarmıyor. Bunu iyi görmemiz lazım. Çünkü bu verilen eşitliği sağlayan R'den R'ye bir fonksiyon yok arkadaşlar. O yüzden bunun türevi kaçtır? Hadi türevini geçtik. F3 kaçtır? F5 kaçtır diye bir şey sormanın hiçbir anlamı yok. Bu soruyu toparlayamayız. Yani düzeltilebilecek bir tarafı kalmıyor. Buna dikkat edilmesi lazım. Yani hata neymiş? Yazdığınız fonksiyonel denklemin gerçekten çözümü var mı yok mu? Ondan emin olarak yazmanız gerekiyor. Yazmadığınız zaman böyle problemler ortaya çıkıyor. Dördüncü sorumuzda bonus olsun. İntegral içeren bir problem. F, R'den R'ye şeklinde tanımlı. F fonksiyonu her x, y reel sayısı için fx artı y eşittir fx artı fy. Toplamsal fonksiyon diyoruz buna. Bu eşitliği sağlıyor. Buna göre bir a pozitif gerçel sayısı için eksi a'dan a'ya kadar fx dx integralinin değeri kaçtır? Hocam gayet temiz. Bu soruda çok bir zorluk olmasa gerek. Mesela biz f0'ı hesaplamak istersek x ve y yerine 0 yazdığımız zaman f0 0 gelecektir. Sonra y'nin yerine eksi x koyduğumuz zaman burada f0 elde ediyoruz ve o da 0'a eşit olduğu için f eksi x eşittir eksi fx buluyoruz. Yani buradan f'nin bir tek fonksiyon olduğunu buluyoruz. Tek fonksiyonlarda böyle bir eksi a aralığında sıfıra eşit oluyor diye böyle bir bilgimiz vardı. Burada sorun ne diye aklınıza gelebilir. Arkadaşlar, Cauchy fonksiyonel denklemini biliyorsanız bunun sürekli olmayan çözümleri vardı. Riemann anlamında integrali bunların yoktur. Sınırsızlıklarından dolayı. Yani belli bir aralıkta Bunlar sınırlı fonksiyonlar değildir. Cauchy fonksiyonel denkleminin tarihsel bir altyapısı vardı. Bunu ilk videomuzda bahsetmiştik. Süreklilik varsayımı altında bu toplamsal fonksiyonun çözümünün doğrusal olduğunu göstermişti Louis Cauchy. Bu tür şeyleri biliyoruz. Bunlar daha sonra zayıflatılabilmiştir. Sınırlılık şartı koyulsa belli bir aralıkta, monotonluk gibi şartlar koyulsa yine bu doğrusal çözüm elde edilebiliyordu. Yani fx artı y eşittir fx artı fy'yi sağlayan fonksiyon fx eşittir cx doğrusal fonksiyonu oluyor. Ne zaman? Sınırlılık koşulu, monotonluk koşulu gibi şeyler koyulursa. Cauchy'nin ifade ettiyse süreklilikte. Yani bu tür bir şeyler vermemiz lazım. Hani bir türevlenebilirdir vesaire veya Riemann integrallenebilir gibi bir şeyler koymamız lazım. Aksi halde Hamel'ın ifade ettiği gibi süreksiz toplamsal fonksiyonlar da vardır. Evet, yani buradaki hatalı çözüm ne oluyor? F tek fonksiyon olduğundan bu aralıkta integral sıfırdır deyip böyle yapıştırıp geçmek arkadaşlar hatalı olmuş oluyor. Doğrusu nedir? F'nin Riemann integrallenebilir olduğu söylenmesi lazım. Peki biz üniversite hazırlık düzeyi bir kitap yazıyorsak, bir veya bir soru bu şekilde bir deneme sınavı sorusu soruyorsak, onun yerine biraz daha yumuşak bir ifade kullanabiliriz. Mesela ben olsam f eksi a a aralığında, kapalı aralığında sürekli bir fonksiyondur diye bir bilgi de düşerim. Ve bu zaten integrallenebilmeyi de gerektiren bir koşuldur. O zaman buna da böyle bir not düşelim. Yani buradaki hata kolayca kaldırılabiliyor. Süreklilik koşulu koysanız yeterli. Bu toplamsal fonksiyonun tek çözümü cx şeklinde gelecektir o zaman. Biraz önceki o tarihi notlardan vesaire onlardan dolayı biliyoruz arkadaşlar bunu. F Riemann integrallenebilir olmayabilir. Şu andaki problemi bu. Problemde bu koşulu karşılayacak bir bilgi sunulursa sorun ortadan kalkar. Mesela eksi a, a aralığında f süreklidir diye verilmesi bence uygun olur. Bu verilirse sorun ortadan kalkmış oluyor diyelim. Peki dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.